Ben Aysun Karabak. Şu anda İncirli yol üzerindeyim. Yavuzlar Lisemizde öğrencilerle, öğretmenlerimizle yeni yılın heyecanını gelin birlikte bir izleyelim. Neler söyleyecekler. Hadi gelin. Hocam yeni bir eğitim dönemi başladı. Bu arada bir sizi de tanıyalım ve mesajınızı da almış olalım. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Ben Galip öğretmen. yirmi yedi sene devlette çalıştıktan sonra yirmi senedir de özel kurumlarda çalışıyorum. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı hepimize kutlu olsun. Asıl kutlu olacak olan öğrencilerimizdir. Öğrencilerimizin yetişmesi için kadromuz, özel Yavuzlar kurumları e, tümüyle hazırdır. Bütün eksiklikleri tamamlamış ve eğitim öğretim yılına tam kadro başlamışlardır. Bunun için bir eksiklik olmayacaktır.
Hocam Yavuzlar hangi konularda branşlarını da söyleyebilir misin?
Ama
Yani lise burası.
burada lise var. Ee, bu binada da lise yalnız. Biraz beş yüz metre, bin metre yukarıda da aynı İncirli Caddesi üzerinde e, ortaokulumuz var.
Ortaokulumuz var. Sürat Baba'da
Hemen Zuhurat Baba'da değil, Yüce Tarla Caddesi'nde Zuhurat Baba'ya yakında anaokulu, anaokulumuz var.
anaokulumuz var. Okullarımızda bir numara.
O, okullarımızda bu arada yani ilçenin içerisinde en geçmişi olan ve geleceği de olan okullardır.
Altyapısı. Evet. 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 Alt temeli olan depreme dayanıklı binalarımız.
Onun temelleri olan binalarımız hepsi de e, deney şeyden geçirilmiş, kontrolden geçirilmiş şekilde hazırdırlar.
Evet. Evet.
Yani binamızın, e, öğretmenlerimizin, kadromuzun e, tümüyle geçmiş dönemlere dayalı bilgilere, örneklere dayanarak hazır olduğunu söylersek hiç yanlış bir şey söylemiş olmayız.
Teşekkür ederim müdürüm.
Ben teşekkür ederim.
Efendim şu anda Yavuzlar'da heyecan başladı, eğitim başladı. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Yusufe. Ee, Yeni Basın bir Anadolu'dan geldim. Öyle biraz var.
Var mı heyecan? Harika. Evet.
Merhabalar, adım Beren Ceylan. dokuzuncu sınıftan beri Yavuzlar Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Okullar açıldı ve çok heyecanlıyız. Ee, Yeni eğitim öğretim yılımız daha güzel geçsin diye umuyoruz. Heyecanlıyız. <laughs> Başka bir şeyimiz yok.
Harikasın. Harikasın. Ağzından bal akıyor. Evet hanımefendi.
Merhaba İpek ben. dokuzuncu sınıfım. Ortaokulda da Yavuzlar'dayım. Yine geldim öyle.
Hadi hayırlısı olsun. Var mı heyecan?
Biraz var heyecanlıyım.
Çok güzel. Arkadaşından da
Merhabalar, adım Sercan Öztürk. Ee, geçen seneden beri buradayım. Heyecan var.
heyecan var.
Evet.
Hedef ne?
Hedef e, pilotluk.
Pilotluk.
Evet.
Süper. Harika. Teşekkür ediyorum. Hepinize bu yıl eğitimde başarılar diliyorum. Başarılarınıza şahit olmak istiyorum. O başarıları da haber yapmak istiyorum. Okey miyiz?
Ben de size nasıl bir katkıda bulunayım, artık hediyeler ileride gelsin diye düşünüyorum. Hocam sizin mesajınız var mı?
Sağ olun. E, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı e, tüm eğitim camiasına hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok güzel.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.